İster yenin, istersen hiç yenmeyin.
Gargacı İsrafil Ekrem garga yemlerken. <laughs>
Bak Basmalı, ben sana öğretirim. Öğreten mi sen yenme şeklini?
Evet, cellat aldı yine. Cellat iş başında. Vurmayasın kuşa, vurmayasın. Batmanlıymış basmalı. <laughs> Her taraf kümes. Çeşit çeşit rengarenk kuşlar. İstediğin telden kuş var. Burası da hazinesi. Paslılar, şebapları da burada saklıyor. Bıldırcın bile var altlarda.
Kuşlar kalabalık olmasına rağmen içlerinde çok güzel kuşlar var. Daha bu iş yerindeki kümesi. Daha artık evdeki zulası da nasıl bilmiyorum. Bir apartmanın bodrumunu komple kümes yapmış. Bunu buraya sakladığına göre bu da gözde hayvanlarından biri. Sever siyah kuşları. Hava bulutlu. Biraz karanlık çıkmış. Kanalıma abone olun. Videoların devamı gelecek. Artık kümes gezmelerine başlayacağız inşallah.